Biz Tanrı kelimesini kullanıyoruz. Kullanmasında da herhangi bir sakınca görmüyoruz. Çünkü bütün diller Tanrı'nın birer işaretidir. Bütün dilleri O yaratmıştır. Arapça kutsal bir dil değildir. Tanrı'nın dillerinden bir tanesidir. Türkçe de onun dillerinden bir tanesidir. O nedenle Tanrı'nın ifadesi Arapçada Allah'sa Allah kullanın, Arapça konuşuyorsanız. Türkçe'de neyse onu kullanın. Mesela ben Kürdüm. Biz Huda deriz veya Hudeye deriz. Ben mesela 6 yaşına kadar Türkçe bilmiyordum. 6 yaşına kadar hiç Türkçe bilmiyordum. Türkçem 10 yaşında, 12 yaşına kadar ancak gelişti. Ben rüyalarımı Kürtçe görüyordum. Namaz kılmaya çok erken yaşta başladım. Namaza niyetimi Kürtçe yapıyordum. Dualarımı Kürtçe yapıyordum ve hep Hudeye diye çağrıda bulunuyordum. Benim annem tek kelime Türkçe bilmiyor. Dolayısıyla Allah kelimesini de kullanmıyor. Allah Tanrı'nın özel bir ismi değildir. Tanrı'nın özel ismi var demek bir küfürdür. Çünkü Tanrı tektir. Özel isme kimin ihtiyacı olur? Özel isme birden fazla kişi varsa, o tür içerisinde birden fazla varsa onları ayırt etmek için kullanılır. O yüzden Tanrı'ya Tanrı diyebilirsiniz. Belki bununla başlayabiliriz Soner. Çünkü bu konuda sürekli yazacaklar. En iyisi biz bu konuyu biraz izah edelim, sonra konumuza geçelim. Çünkü zaten bu bizim klasik konumuz. Sürekli cevap verdiğimiz bir konu. Tam bir akıl tutulması var. Tanrı Kur'an'da geçmez. Ya güzel kardeşim, Kur'an Türkçe mi indi? Yani siz biraz sağlıklı düşünün. Biraz şu nöronları harekete geçirin. Biraz kafanızı kullanın. Lütfen sen de bu konuya birkaç dakika bir yorum yap. Sonra konumuza geçelim inşallah.
Evet. Bu arada konuya başlamadan önce aşağıda bir arkadaş demiş ki Zeus da Tanrı demiş. Demek ki bu arkadaş birden çok Tanrı'ya inanıyor. Birden çok Tanrı'nın var olduğuna inanıyor. Aslında esas buradan başlamalıyız. Şimdi senin adın İskender, benim adım Soner. Biz insanız ve bizden çok var. İşte Ahmet var, Mehmet var, Kemal var, Ayşe var, Fatma var. Neden? Biz karıştırılmayalım diye. Hatta artık modern dünya isimlerle bile karıştırılıyor diye soy isim vermiş, değil mi? Yani sırf biz birbirimize karıştırılmayalım diye. Çünkü çok fazla varız. Ama soruyorum, Tanrı kaç tane var?
Yani biz şuna mı inanıyoruz ey Müslümanlar? Bir sürü Tanrı var. Biz Allah ismindeki Tanrı'ya inanıyoruz. Biz buna mı inanıyoruz arkadaşlar? Biz tek bir Tanrı'ya inanıyoruz. Onun özel ismi yoktur. Çünkü o bir tanedir. Yani biz karıştırmayalım diye ona Allah mı diyoruz? Hayır, bir tane var zaten. Ve Arapçada ilah kelimesi küçük t ile yazılan Tanrı anlamına geliyor. Allah ifadesi el ilahın bitişmiş halidir. Ve o bildiğimiz, herkesin bildiği tek gerçek Tanrı'yı kasteder. O yüzden bir tane olan bir şey için özel isme gerek yoktur. Ve biz ona Allah da diyebiliriz, Tanrı da diyebiliriz, Huda da deriz, Hudey de deriz, God da deriz, God da deriz, Dio da deriz. Her dilde yaratıcımıza seslenebiliriz. Burada ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim. Bugün bize karşı çıkıyorlar ya, Tanrı ne ya? Biz Tanrı'ya Manrı'ya inanmıyoruz. Şöyle diyorlar, Allah Tanrı'nın belasını versin. Haşa. Bunu dediğim için Rabbim beni bağışlasın. İşte Tanrı sizin olsun, bize Allah yeter diyorlar biliyorsun.
Fazlalık.
Şimdi aynı şey Muhammed Peygamber'in başına da geldi.
Evet.
Bak Müslümanların çoğu bilmez bunu. Aynı şey Muhammed Peygamber'in başına da geldi. Muhammed Peygamber insanları, kimi? Mekke'nin müşriklerini, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan Allah diyen, size kim rızık veriyor diye sorsan Allah diyen Mekke müşrikleri var ya, onları Rahman'a çağırdı. Bak, Allah'ı bilen, Allah'a Allah diyen Mekke müşriklerini Er-Rahman'a çağırdı. Ne dediler biliyor musun? Er-Rahman da ne ya? Biz senin çağırdığın şeye mi secde edeceğiz? Biz kabul etmiyoruz dediler. Peki Rabbimiz ne cevap verdi biliyor musun İskender? Ya Rabbimiz şöyle mi dedi acaba? He, bu insanlar Allah ismini kabul ediyor ama Rahman ismini kabul etmiyor. Gel Muhammed biz Rahman ismini kullanmayalım mı dedi acaba? Hayır. Ne dedi? İster Allah deyin, ister Rahman deyin, ne derseniz deyin, ona aittir en güzel isimler. Bak hala ben ayet söylüyorum, kimsenin umurunda değil. Neyse biz hakikati anlatalım, varsın birileri ayetlerin üstüne yatsınlar. Ama tekrar söylüyorum, bir tane Tanrı var, bir tanenin özel ismi olmaz.
Kesinlikle.
Ondan başka yok ki zaten özel ismi olsun. Ve bu yayın boyunca biz Tanrı da diyeceğiz, Allah da diyeceğiz. Netekim namazlarımızı Arapça kılıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh diyoruz.
Dolayısıyla biz yüce yaratıcımıza kendi dilimizde istediğimiz gibi seslenebiliriz. Kaygı duymayın. Buyur kardeşim.
Evet, elhamdülillah diyoruz mesela. Bunu gün içerisinde sık sık tekrarlıyoruz. Yemek yedikten sonra, çocuğumuza baktıktan sonra, ne bileyim bir şey yaptıktan sonra elhamdülillah diyoruz. Veya Tanrı'ya övgüler olsun da diyoruz. Bu konuda herhangi bir sakınca görmüyorum ve doğrusunu isterseniz Tanrı kelimesiyle geleneksel olarak asıl İslam'ın, yani teslimiyetin üzerine yerleştirilen, yapıştırılan, karıştırılan birçok bid'ati, birçok bozulmayı veya Allahu Ekber diyerek masum insanların canının alınması, onların katledilmesi, Allah ismi kullanılarak yapılması, bu gerçek İslam'ın, o mükemmel dinin, teslimiyetin üzerine karıştırılan o toz bulutlarını da Tanrı kelimesiyle şahsen zihnimde daha iyi bir bağ kurdum. Bu anlamda da tavsiye ediyorum. Herhangi bir sakınca yoktur.
Bir de İskender, özür dilerim.
Hatta ben size Evet.
Sen dedin ya hani diyorlar ki ya Kur'an'da Tanrı geçmiyor. Şimdi evet, yani Arapça bir kitapta niye Türkçe kelime geçsin?
Evet.
Bir kere bunu düşünmüyor zaten. Yani bunu düşünse zaten mantık kuracak da. Din deyince biliyorsun bizim insanlarımızda şey var. Ha, din deyince düşünme kardeşim. Öyle millet öyle diyor, öyle inan.
Aynen.
Şimdi o zaman bu arkadaşlara şunu soralım. Mesela Allah merhametli midir? Allah şefkatli midir? Allah kudretli midir? Allah en büyük müdür? Allah yüceler yücesi midir? Allah bağışlayıcı mıdır? Şimdi diyelim ki dedi ki evet tabii Allah bağışlayıcıdır. E nerede yazıyor kardeşim? Kur'an'da yazıyor. E hani ben bağışlayıcı diye bir Türkçe kelime görmedim Kur'an'da. Ha gafur var diyorsan gafur var ama bağışlayıcı diye yok. Sen Gafur el Gafur ismini Türkçe'ye çeviriyorsun. O bir şey olmuyor. Ama sen el ilah olan Allah kelimesini Türkçe'ye çevirmiyorsun.
Hayır, Allah bağışlayıcı değil. Öyle diyemezsin. Allah gafur diyeceksin. Bu aynı şey.
Heh.
<laughs>
Aynı şey. Ama maalesef insanlar din deyince düşünmüyorlar. Yani düşünmek istemiyorlar. Kafa konforlarını bozmak istemiyorlar. Ama bu hayat çok kısa, bir yerde duvara toslayacaklar. Bu dünyanın bir sonu var. Ahiret var, ölüm var, hesap var. Bunlar var ve bunların olduğuna dair bizim elhamdülillah, Tanrı'ya övgüler olsun, sağlam kanıtlarımız da var. Fiziksel